Evet ve grupta yine sorulan sorulardan iki tanesini açıklamak istiyorum. Şimdi bu sorular çok önemli. Bu soruların mantığını bir kere anladınız mı hayat çok kolay. Alanı 16 desimetre kare olan bir karenin demişim. Soruyu okumayı bıraktım. Bir kare varmış. Bunun alanı 16 desimetre kareymiş. Bir saniye, alanı nasıl bulurduk biz? Bu kenarları çarpardık. Hangi iki sayının aynı iki sayının çarpımı 16 eder? 4. Demek ki buralar 4 desimetre. Bakınız desimetre kare dediği için desimetre olarak yazmam gerekiyor. 4 desimetre, 4 desimetre, 4 desimetre, 4 desimetre. Bu geri dönüşü yapabilir olmak lazım. 4 kere 4 16 çünkü. Peki bir kenarı 16 desimetre çıktı şimdi. Diyor ki bu karenin bir kenarı kaç santimetredir diyor. Ha, ben 4 desimetre buldum ama atlayıp bunu santimetre olarak değerlendirmeyeyim. Virgül bir tane sağa kayarsa 40 santimetre olur bu. Dolayısıyla Adana. Şimdi bu soruya benzer 3 tane de hediye soru getirdim bakın burada size. Şimdi videoyu durdurun, bu soruları çözün bakalım. Ardından ben size bu soruların yanıtlarını WhatsApp grubunda paylaşayım. Devam ediyorum. Eş karelerden oluşan şeklin demiş. Bu eş karelermiş bunlar, güzel. Yani bütün çubukların boyları aynı. Bu şeklin çevresi 240 santimmiş. Soruyu okumayı bıraktım. Bakınız yürüyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane bu çubuk 240 santimmiş. Bu durumda 240'ı 12'ye bölerseniz bunlardan bir tanesinin 20 santim olduğunu görebilirsiniz. 20 santim. Her bir bu fındık gibi olan çubuklar 20, 20, 20, 20'ymiş. Süper. Diyor ki bu şeklin alanı kaç desimetre karedir? Yani boş verin kaç desimetre, biz alanını bulalım ama bir saniye. Önce bunu desimetreye çevirelim, öyle alanını bulalım. Çünkü bak desimetre kare cinsinden istiyor. Veya alanı bulduktan sonra da çevirebilirsiniz isterseniz ama ben şimdi çevireyim istedim. 2 desimetredir bu. Bir kenar. O zaman bütün bir kenar hep 2 desimetre bunlar. Alan soruyor. Bir tanesinin alanı 4 desimetre kareye. Hepsi 4, 4, 4, 4 diye düşünsek tüm alanı bu şekilde bulma şansımız var. 2, 4, 6, 7. 7 tane 4 desimetre kare ne yapar? 28 desimetre kare yapar. Dolayısıyla Bolu.